Evet arkadaşlar, az önce de gördüğünüz gibi modelim sıralı bir model. Bu şekilde modelime başlayacağım. Koyu renk, onun bir tık açığı, onun bir tık açığı ve en sona da krem rengi ipimizi, yani tonlamasına göre modelimizi gideceğim. Az önceki gördüğünüz gibi. Şimdi modelime başlayayım. En alta en koyu renk olan kahverengi, şöyle 29 numara arkadaşlar, altın başak. Bununla zürafa çekerek yazmama başlıyorum arkadaşlar. Sizler de çekin, ben de başlayayım. Yazmam arkadaşlar sade bir yazma. Sıralama oyamızın yazması. Sıcak vizon diye geçiyor bu. Belki hani ekranda değişik görünebilir. Ama çok asil, çok güzel bir model ve renk. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde ben zürafasına başladım. Sizler de başlayın. Ben zürafamı böyle iki kere doluyorum. Daha böyle diri diri dursun diye. Tırnağım arkadaşlar sürekli oya işlemekten kırılıyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde en alt sıramızın zürafasını yapalım. Biraz sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ipim bitene kadar zürafa yaptım. Daha sonra aynı renk ipimden iğnemi tekrardan taktım. Ve bu şekilde fil dişi yapmaya başladım arkadaşlar. Hemen yan zürafamıza bir tane zürafa yaptım. Bunu da iki doluyorum arkadaşlar. Üzerine bu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle aynı boyda olmasına dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gene aynı ipim bitene kadar bu şekilde sıramızı devam ettireceğiz arkadaşlar.
İlk rengimiz koyu olacak. Zaten sıra sıra üstlere geçtikçe de renk tonlarımızı kullanacağım arkadaşlar. Yan zürafama hemen geçiş yaptım. İki kere doladım ve bu şekilde zürafamı yaptım. Hemen üstüne bu şekilde çıktım. Daha sonra yan zürafamıza bataraktan tekrar bu şekilde indim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipim bitene kadar tamamlayayım. Bu sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Üçüncü sıramızda, yani zürafa ile birlikte diyeyim. Üçüncü sıramızda görüşmek üzere. Evet, ben ipim bitene kadar ilk sıramı tamamladım arkadaşlar. Kahverengim bitti şimdi. İkinci rengim olan 144 numara Altın Başak vizon rengi kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu renk ipimi de iğneme taktım. Modelime başlayacağım. Bu modelin en çok ipi takınca ip bitene kadar örmesini seviyorum. Kırıp bağlama çok yok. Sıralı bir modelim gördüğünüz gibi. İp ikiye bir ip kesip yakmayı sevmeyenler rahatlıkla bu modeli zevkle öreceklerdir. Ben de tavsiye ediyorum. Hem bittiğinde çok şık duran bir model, hem yapması o kadar zor olmayan bir model. Severek yapacaksınız inşallah. Evet, ikinci sırama başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci rengimize başladım. Bu şekilde biraz da yaptım. Size de göstereceğim hemen. Arkadaşlar küçük bir pırpır yapıyoruz buraya. Çok büyük olmasın arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir pırpır yeterli. Bu pırpırımızın üstüne çıkıyoruz. Bu şekilde.
Evet, kilit yaptık, üstüne çıktık ve daha sonra arkadaşlar hemen yanındaki önceden yaptığımız şeyin üstüne atıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, ne çok büyük ne çok küçük, gördüğünüz gibi bu şekilde bu sıramızı da böylelikle devam edeceğim arkadaşlar. Tabii ben model başladığım için sizlere ipim bitene kadar yapacağım. Daha sonra farklı bir rengime geçeceğim. Bu şekilde arkadaşlar boyunu ayarlı yapmaya çalışın. Model düzgün dursun diye. Bu şekilde. Son bir kez daha göstereyim. Küçücük bir pırpır alıyorsunuz. Ayarlıyorsunuz elinizle. Pırpırımızı aldık. Daha sonra bu pırpırımızın üzerine çıkıyoruz. Kilit tekniğiyle arkadaşlar. Evet, daha sonra da yanındaki bir önceki sıradaki yaptığımızın üstüne geçiş yapacağız arkadaşlar. Bunu ayarlayacağız bu şekilde. Ayarlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Öbür rengimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı da bu şekilde yaptım. İpim bitene kadar gene bu şekilde devam ettim. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Üçüncü sıramı da bir ton açığı az önceki ipimin, yani bunun bir ton açığı olan 512 numara gene altın başak. Bu ipimizi kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde üçüncü sıramıza da başlayacağım arkadaşlar. 512 numara ipi. Evet arkadaşlar, üçüncü sırama da bu şekilde başladım. Aynen ikinci sıramda yaptığım tekniği üçüncü sıraya da uyguluyorum. Bu şekilde renk tonlaması koyudan açığa doğru gidiyor arkadaşlar. Üçüncü rengimi kullanıyorum. Gene aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyorum buraya. Az önce de göstermiştim. Bu şekilde küçük bir pırpır yapıyorum. Üstüne çıkıyorum.
Öyle sıkıştıracağız. Daha sonra da öbür yaptığımız indiğimiz pırpırın üzerine basıp bu şekilde arkadaşlar gene aynen bu rengimizde bu şekilde tamamlamamız olacak. Sıra bu şekilde gidecek arkadaşlar. Bu sırada da bu rengimizi kullanmış olduk. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böyle zaten eliniz alışınca da hepsi ayarlı bir şekilde gidecektir arkadaşlar. Evet, ben bu sırayı da tamamlayayım arkadaşlar. Az sonra görüşürüz. Evet, ben üçüncü rengimi de yaptım arkadaşlar. Şimdi dördüncü rengime başlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Dördüncü rengimde 375 numara krem rengi kullanacağım arkadaşlar. Hemen iğneme takayım, modelime başlayayım ben. Dördüncü rengimde arkadaşlar başladım bu şekilde. Aynen deminki ilk önceki sıralardaki yaptığım gibi yapıyorum. Fakat burada bir farklı olaraktan fiskilimizin, şu pırpırımızın tepesine fiskil yapıyoruz. Bu şekilde iniyoruz arkadaşlar. Burayı da göstereyim sizlere. Bu şekilde küçük bir pırpır alıyorum. Küçük bir pırpır aldım arkadaşlar. Tepesine çıktım. Teknik hemen hemen aynı arkadaşlar. Her sırada tekniğimiz aynı. Bunu dolana dolana her rengi bir sıraya dolana dolana modelimizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde küçük bir pırpır yaptım arkadaşlar tepesine. Şöyle. Daha sonra da bu şekil aşağıya indim arkadaşlar. İşlem bu. Aynı bu sırayı da bu şekilde krem rengiyle tamamlayıp modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. Evet, modelimiz şöyle elimin üstünde göstereyim. 4 renk tonlardan oluşuyor. Vizon renginin tonları bunlar arkadaşlar. Koyu kahve, vizon rengi, onun açığı ve krem rengiden oluşuyor. Bu sırayı da yapayım. Daha sonra size bunun köşe dönmesini göstereceğim arkadaşlar. Köşe dönmesinde görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, köşeye yaklaştım. Birinci turu bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Aynı devam ettim. Şu an size ikinci turu göstereceğim. İkinci rengimizi göstereceğim. Köşe dönmesini göstereceğim arkadaşlar.
Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ta ki tam köşedeki fil dişimize gelene kadar devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar geldim. Şu an tam köşedeyim arkadaşlar. Bu modelin püf noktası arkadaşlar köşe. Bu köşeye bu yaptığımız işlemi aynı yere 4 defa yapacağız arkadaşlar. Şu bir, hemen yapıyorum. Şu iki, gördüğünüz gibi aynı yere yapıyorum arkadaşlar. İkinciyi yapıyorum arkadaşlar aynı yere. Evet, 2 yaptım. Hemen üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sonuncuyu yapıyorum. Evet arkadaşlar, dördüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaparken bu tarafa tekrardan geçiş yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi burada 4 tane aynı yere yaptık. Böylelikle köşemiz rahatlıkla dolanabilecek arkadaşlar. Bir de size bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde marullanmış gibi duruyor. Sizde de öyle olacak muhtemelen. Ama ütülendiği zaman gördüğünüz gibi şöyle dümdüz duracak modeliniz. Hiç korkmayın marullandı diye. Ütü onu düzeltiyor arkadaşlar. Evet, ben bu sırayı yapayım. Üçüncü rengimizdeki köşede görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü rengime geçtim ben bu şekilde. Üçüncü rengimde arkadaşlar aynı bu şekilde devam ediyoruz. Arttırma yapmayacağız. Bu köşede arttırma yapmıştık. Burada arttırma yapmadan modelimize devam edeceğiz arkadaşlar. Gene aynı işlemi arkadaşlar bu şekilde yapıp köşemiz dönmüş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten modelimiz çok şık. Böyle her renk kıyafetle giyilebilecek bir model ve renk. Tabi bu modeli dilediğiniz renkte uygulayabilirsiniz. Mutlaka yapın derim, tavsiye ederim. Benim de son zamanlarda çok sipariş aldığım bir model bu. Hem çok şık duruyor hem de çok gösterişli duruyor örtüldüğü zaman. Yani bütün yaptığım müşterilerim de çok memnunlar. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum da görün diye arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar döneceğiz köşemize.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde modelim devam ediyor. Sadece arkadaşlar ikinci rengimizde köşede arttırma yapıyoruz. 4 tane yapıyoruz tam köşeye arkadaşlar. Köşemiz rahat dönebilsin diye. Evet arkadaşlar. Modelim böyle. Mutlaka sizler de yapın. Çünkü gerçekten çok şık, çok gösterişli bir model. Hem sade hem şık. Harika bir model arkadaşlar. Mutlaka yapın. Örtün, çeyizlere koyun. Videomu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktifleştirirseniz yeni yapacağım yemek olsun, böyle oya modeli olsun hemen görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir videomda görüşmek üzere diyorum. Hayırlı günler.